Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sindirime yardımcı organlardan bahsedeceğiz. En başta tükrük bezlerinin, karaciğerin, safra kesesinin, pankreasın sindirime yardımcı olduğunu söylemiştim. Hatta şöyle şeklimizi bir hatırlayalım tekrar. Sindirim sistemi ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsten oluşuyordu. İnce uzun bazı yerlerde kalınlaşan bir sindirim kanalımız vardı. Bunlara yardımcı yapılar nelerdi? İşte tükrük bezleri, ağzımızda bulunan, karaciğerimiz, onun altında bulunan depo görevi gören safra kesemiz ve pankreas sindirime yardımcı organlar. Şimdi bu organların görevleri neler bir görelim. Tükrük bezleri tarafından biliyorsunuz tükrük dediğimiz bir sıvı salgılanıyor. Ne işe yarıyor? Ağzın nemli kalmasında, besinlerin kayganlaşmasında, çünkü yapısında mukus da var. Tatların alınmasında, çünkü biliyorsunuz dilimizdeki kemoreseptörlerin e, uyarıları alabilmesi için e, bu kemoreseptörlerin mukus içinde gelen uyarıları çözmesi gerekiyor. O yüzden de tatların alınmasında da etkili. Karbonhidratların kimyasal sindiriminin başlamasında da görevli. Niye? Çünkü tükrüğün içinde amilaz dediğimiz bir enzim var. Bu amilaz enzimi karbonhidratların kimyasal sindiriminden sorumlu. Çeşitli iyonlar var. Bu iyonlar ağız içi pH'ını belli bir değerde tutuyor. Yine mukus kayganlığı sağlıyor. Tükrükte bulunan bir enzim de var arkadaşlar. Lizozim dediğimiz enzim bakteri hücre duvarını parçalayan antibakteriyel etkisi sayesinde diş, diş çürümelerine neden olan bakterilerin yok edilmesini sağlıyor. Başka nelerde var lizozim? Gözyaşımızda, terimizde, burun salgımızda ve tükürük içinde lizozim enzimi bulunuyor. Vücudu mikroplara karşı koruyor. Savunmamızın da birinci hattında ayrıca. Şimdi karaciğere gelelim. Karaciğerin arkadaşlar o kadar çok görevi var ki size özetlemeye çalıştım sadece. Emin olun çok daha fazla görevleri, görevleri var ve bizim için oldukça önemli bir organ. bir buçuk kilogram kadar kütlesi var ve derimizden sonra vücudun en ağır organı karaciğer. E, büyük de bir organımız. Sağ ve sol lob olmak üzere iki lobdan oluşuyor. Canlılık için oldukça önemli görevleri bakın şunlar. Şimdi baştan başlayalım. Sorularda en çok karşınıza çıkabilecek e, kısımları almaya çalıştım. Yağların mekanik Sindirimiyle ilgili bir e, madde salgılıyordu. Neydi adı? Safra. Dikkat! Safra kimyasal sindirim yapmaz. Safra enzim değildir. Safra, safra kesesi tarafından salgılanmaz. Kim tarafından salgılanır? Karaciğer tarafından. Bütün bunları hafızaya atın. Üretilen safra nerede depolanıyor? Safra kesesinde depol-, depolanıyor. Daha önce pankreası anlatırken size insülin ve glikagon hormonlarından bahsederken demiştim ki insülin kan şekeri e, yükseldiğinde kan şekerini normal seviyeye indirir. Bunu da nasıl yapar? Glikozun fazlasını glikojen şeklinde karaciğerde depo ettirir demiştim. İşte glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolayan karaciğer. Gerektiğinde tekrar glikoza çevirebilir mi? Evet, nasıl oluyordu bu? Mesela kan şekerimiz düştü diyelim ki glikagon hormonu kan şekerini normal seviyeye getirmek için karaciğeri uyarıyor. Glikojen glikoza dönüşüp kana veriliyor böylece. A, D, E ve K. Ne bunlar arkadaşlar? Yağda eriyen vitaminler. Bir de demir minerali. Bunların depolanmasını da karaciğer sağlanıyor. A, D, E, K vitaminleri ve demir gibi bazı mineralleri depoluyor. A vitaminini biz gerçek bir A vitamini olarak alamıyoruz. Besinlerle aldığımız hali provitamin. Tıpkı D vitamininde olduğu gibi onu da aktif olarak alamıyoruz. D vitaminini deride gerçek D vitaminine dönüştürdüğümüzü söylemiştim. A vitaminini e, provitamin halinden gerçek A vitaminine yine karaciğer dönüştürüyor. Alkolün ve ilaçların zararlı etkisini azaltıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir görev. Bazı insanlar mecburen ilaç kullanmak zorunda kalıyorlar. Onların zararlı etkilerini azaltıyor. Alkolün de zararlı etkilerini azaltıyor ama ne olur alkolden uzak durun. Zehirli maddeleri etkisiz hale getiriyor. Hidrojen peroksit dediğimiz zehirli bir madde var arkadaşlar. Bu hidrojen peroksit parçalandığında oksijen ve suya kadar parçalanabiliyor. Enzimlerle ilgili sorularda karşınıza çıkar. Hatta enzimleri anlatırken bunun ayrıntısına girmiştik. İşte bu hidrojen peroksiti parçalayan katalaz dediğimiz enzim yine karaciğer tarafından üretiliyor. Ee, karaciğerin yapısında katalaz enzimi olduğu ile ilgili deney sorularda karşınıza çıkar. Zehirli bir madde var arkadaşlar. Amonyak. İşte bu amonyağı daha az zehirli olan neye çeviriyor? Üreye. Bu da karaciğerin görevi. Biliyorsunuz amino asitleri oksijenli solunumda kullandığımızda karbondioksit ve suyun yanında bir de amonyak dediğimiz zehirli bir madde oluşuyor.
Eğer kanımızda amonyak olarak dolaşırsa ölümcül bile olabilir. Bu yüzden ne yapıyor? Karaciğer amonyağı üreye çeviriyor. Üre olarak böbreğe gidiyor ve böbrek bunu e, suyla karıştırıp idrara çevirip vücuttan uzaklaştırıyor. Yani amonyağı üreye çeviren böbrek değil, kim? Karaciğer. Bunu da unutmayın, tuzak soru olarak karşınıza çıkacaktır. Besin maddelerinin birbirine dönüşmesini sağlar. Bu ne demek şimdi? Amino asiti glikoza, glikozu amino asite dönüştürebiliyor. Bakın amino asit sentezi karaciğerde yapılır diye duymuşsunuzdur. Fakat bu fotosentez gibi o besini üretmek, inorganik maddeleri organik maddeye çevirmek değil arkadaşlar. Nedir peki? Buradaki besin monomerlerinin birbirine dönüşümünü karaciğer sağlayabiliyor. Fakat bu dönüşüm sırasında mutlaka dışarıdan hazır almak zorunda olduğumuz temel amino asitleri sentezleyemiyoruz. Diğer amino asitleri sentezleyebiliriz fakat temel amino asitleri mutlaka dışarıdan almak durumundayız. Karaciğerin bir başka görevi kan proteinlerini sentezlemek arkadaşlar. Nedir onlar? Albümin, globulin gibi kan proteinleri kanın ozmotik basıncının oluşturulmasında çok çok önemli. Yine fibrinojen dediğimiz bir kan proteini kanın damar dışına çıktığında pıhtılaşmasında çok çok önemli. Bu tür kan proteinlerini üreten de kim? Karaciğer. Yaşlanmış, işlev görmeyen alyuvarların parçalanması gerekiyor. İşte bu parçalanma görevi karaciğerin Kupfer hücreleri tarafından gerçekleştiriliyor. Embriyonik dönemde kan hücrelerinin yapımını da sağlıyor arkadaşlar. Yani alyuvarı yapabiliyor, yıkabiliyor, parçalayabiliyor. İşte bu e, kan hücrelerini üreten hücrelere retikuloendotel hücreleri de diyoruz. Normalde kan hücrelerini kırmızı kemik iliğimiz e, üretiyor biliyorsunuz. Süngerimsi kemiğin içinde bulunuyor bu kırmızı kemik iliği. Fakat embriyonik dönemde demek ki karaciğerde bu sentezi yapabiliyormuş. Kandaki steroid yapılı hormonların seviyesini ayarlayıp fazlasını kandan uzaklaştırıyor karaciğer. Dolayısıyla birçok önemli görevi var. Şimdi karaciğerin e, bulunduğu yer, giren çıkan damarlar, e, işte kanallar nasıl? Bunu görelim şekil üzerinde. Karaciğer vücudumuzun sağ tarafında yerleşmiş böyle büyükçe bir organ. Hemen onun altında arkadaşlar safra kesesi dediğimiz adı üstünde bir kese var. Bu kese safrayı depo etmekte görevli. Safrayı üreten kim? Karaciğer. Karaciğer safrayı ürettikten sonra safra kanalıyla nereye gönderiyor? Safra kesesine. Safra kesesi gerektiğinde, yani hormonal olarak e, uyarıldığında içeriğindeki safrayı ince bağırsağın şu on iki parmak bağırsağı dediğimiz kısmına gönderiyor. Hangi kanalla? Şu kanalla.
Bu kanalın adı da arkadaşlar koledok kanalı. Bakın şurası safra kanalıydı. Burası da koledok kanalı. Koledok kanalıyla safrayı on iki parmak bağırsağındaki nereye döküyor? Vater kabarcığı dediğimiz bölgeye. Evet, bu isimler önemli. Şimdi gelelim pankreasa. Pankreasın e, karma bez olduğunu söyledik. Pankreasın yapısında şöyle bir kanal var arkadaşlar. Bu kanalın adı nedir? Wirsung kanalı. Pankreas sindirim enzimlerini bir kanalla on iki parmak bağırsağının içine gönderiyor. İşte bu Vater kabarcığı dediğimiz yere gönderiyor gene. İçinde ne varmış? Wirsung kanalından geçen sıvının sindirim enzimleri ve bikarbonat iyonları. Şu kısım bakın on iki parmak bağırsağı, ince bağırsağın ilk yirmi beş santimetrelik kısmı. Peki karaciğere giren çıkan damarlara bakalım şimdi. Şimdi şu bilgiyi önce bir hafızaya atalım, şekil üzerinde inceleyeceğiz. Karaciğere başlıca iki kaynaktan kan gelir. Çok ilginç. Normalde arkadaşlar bizim organlarımıza bir e, gelen atar damar vardır. Bir de çıkan toplar damar vardır. Mesela beyne gelen atar damara beyin atar damarı deriz. Beyinden çıkıp e, kalbe tekrar gidene de beyin toplar damarı denir, deriz. Böbrek için ne yaparız? Böbreğe gelen damara böbrek atar damarı, böbrekten çıkana böbrek toplar damarı deriz. Fakat karaciğerde farklı bir durum var. Karaciğere iki kaynaktan kan gelir. Birincisi dalak ve sindirim kanalından gelen kapı toplar damarı. Hemen görelim şekil üzerinde. Portal dolaşım dediğimiz e, sindirim kanalı tarafından gelen damarın adı neymiş arkadaşlar? Kapı toplar damarı. Hatta şöyle renkte çizeyim ki toplar damar olduğunu unutmayın. Bu da toplar damar bakın. Şu da nedir? Atar damar. Karaciğere kan getiren, şu okların yönüne dikkat edin. Karaciğere kan getiren iki kaynak var bakın. Birisi kapı toplar damarı, biri karaciğer atar damarı. Aorttan ayrılan temiz kan getiren bir damar bu. Karaciğer atar damarı. Karaciğerden çıkan ve kanı, kanı kalbe götüren damar hangisi? Karaciğer üstü toplar damarı. Demek ki e, karaciğere kan getiren damarlar bunlar. Şu ikisi. Hangisi temiz kan taşıyor? Karaciğer atar damarı. O zaman burada oksijen derişimi yüksek. Karaciğer toplar damarında ne yüksek? Karbondioksit derişimi yüksek. Bu tür sorularla karşılaşacaksınız. Karaciğere giren damarla çıkan damar arasında hangi madde çok, hangi madde az? Bununla ilgili e, Ö S Y M soru sormayı çok sever. O yüzden şöyle birkaç örnek üzerinden değerlendirelim.
Diyelim ki bir insan yemeğini yedi. Ee, bol bol işte yemeğini yedi, üstüne tatlısını yedi. Tokken ne olacaktır? İnce bağırsakta oluşan e, besin monomerleri çok fazla olacaktır. Glikoz, amino asit. Neden yağ asidi gliserolü saymadım? Çünkü kapı toplar damarına yağ asidi gliserol geçmiyor. Nereye geçiyor? Lenf damarlarına geçiyor. Lenf sistemiyle taşınıp kalpte buluşacaklar. Şimdi bu glikoz ve amino asit miktarı kapı toplar damarında nedir? Çoktur. Karaciğere gelir. Karaciğer bununla ilgili düzenlemeyi yapar. Biliyorsunuz kanımızda seksen yüz miligram kadar glikoz olmalı. Fakat kapı toplar damarında mesela dört yüz miligram kadar glikoz varsa bunun fazlasını ne yapar karaciğer? Glikojen şeklinde depo eder. Gerektiği kadarını sadece karaciğer üstü toplar damarına verir. Demek ki tokken durum nedir arkadaşlar? Kapı toplar damarındaki besin derişimi karaciğer üstü toplar damarındaki besin derişiminden fazladır. Peki bunun tam tersi olursa, yani açsa bu insan, o zaman kapı toplar damarındaki glikoz miktarı az olacaktır. Bu durumda karaciğer ne yapacaktır? Kan şekerini normal değere kadar yükseltmek isteyecek. Glikojeni glikoza çevirecek ve karaciğer üstü toplar damarında buradakinden daha fazla e, glikoz olacak. Yani açken karaciğer üstü toplar damarındaki besin derişimi kapı toplar damarındaki besin derişiminden fazla olacak. Amonyak ve üre ile ilgili de e, sorular gelir. Biraz önce söyledim, karaciğer amonyağı üreye çevirir diye. Şuradaki damarda o zaman amonyak miktarı fazladır. Şuradaki damarda ne fazladır? Üre miktarı fazladır. Yine karşılaştırma sorularında karşınıza çıkar. Karaciğer atar damarında oksijen derişimi fazladır. Temiz kan getirir. Karaciğer üstü toplar damarında karbondioksit derişimi fazladır. Buradan gidince e, nereye gidecek? Karaciğer üstü toplar damarından alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına ulaşacak. Evet arkadaşlar, şimdi bir de yazı üzerinde tekrarımızı yapalım. Pankreas karma bir bez özelliğindeydi. Yani hem endokrin hem de egzokrin bez özelliğinde. Pankreas ne salgılıyordu? Sindirim enzimleri ve bikarbonat iyonları. Pankreas öz suyu dediğimiz sıvının içinde bunlar var. Ee, bunu ürettiği için egzokrin bez. Bunları üretip neyle gönderiyor arkadaşlar? Wirsung kanalı dediğimiz bir kanalla. Egzokrin bezlere biz kanallı bezlerde diyorduk. Wirsung kanalıyla Vater kabarcığına, on iki parmak bağırsağına gönderiyor. Şöyle yapalım. Şurası da Vater kabarcığı olsun.
Pankreas bu şekilde gönderiyor. Bu özelliğiyle egzokrin bez. Fakat hormon salgılayarak hangi hormonları? İnsülin ve glikagon hormonlarını üreterek kana veriyor. Dikkat, nereye? Kana veriyor. Bu özelliği de endokrin bez özelliği, yani karma bez. Pankreas öz suyu hangi kanalla? Wirsung kanalıyla ince bağırsağın Vater kabarcığı dediğimiz bölümüne dökülüyor. Pankreas öz suyunun içinde neler var? Şimdi dikkat. Bununla ilgili ayrıntıları arkadaşlar besinlerin kimyasal sindirimi dersimizde işleyeceğiz. Fakat pankreas öz suyu içinde neler var bunu bilmek durumundasınız. Şöyle bir kodlama yapayım önce. Hem karbonhidrat hem yağ hem de protein sindirimi ile ilgili hem de nükleik asit sindirimi ile ilgili enzimlere sahip. Amilaz hangi sindirimle ilgili? Karbonhidrat sindirimi ile ilgili. Lipaz yağların kimyasal sindirimi ile ilgili. Tripsinojen, kimotripsinojen, hatta karboksipeptidaz, üçü de arkadaşlar protein sindirimi ile ilgili. Nükleazlar da nükleik asitlerin sindirimiyle ilgili. Yani D N A ve R N A gibi polinükleotit yapıdaki e, molekülleri nükleotitlerine kadar ayırabiliyor bu enzimler. Demek ki pankreas hem karbonhidrat hem yağ hem protein hem de nükleik asit sindirimiyle ilgili enzimleri ne yapabiliyor? Salgılayabiliyor. Fakat bunların sindirimi pankreasta mı gerçekleşiyor? Hayır. Nerede gerçekleşiyor? on iki parmak bağırsağına bunları gönderecek. on iki parmak bağırsağının içinde, yani ince bağırsağın içinde bu sindirim olayları gerçekleşecek. Amilaz enzimini nerede de görmüştük? Tükrükte de görmüştük arkadaşlar. Tükrük amilazı, pankreas amilazı diye ayrı ayrı anlatacağım bir sonraki derste. Şimdi gelelim safra kesesine. Safra kesesi biraz önce şekilde gördük. Karaciğerin altında kaslı bir yapı. Karaciğerde üretilen, dikkat, safra kesesinde değil karaciğerde üretiliyor. Karaciğerde üretilen safra, safra kesesine gelip burada ne oluyor sadece? Depolanıyor. Kolesistokinin diye bir hormon vardı. Ne zaman salgılanmıştı? Kimus dediğimiz bulamaç halindeki mideden çıkan o asitli besin karışımı on iki parmak bağırsağına geldiğinde kolesistokinin ve sekretin dediğimiz hormonlar salgılanmıştı. İşte kolesistokinin hormonu safra kesesini uyararak safra sıvısının salgılanmasını sağlıyor. Safranın içeriğinde neler var peki?
Su, sodyum bikarbonat var, çeşitli safra tuzları var, safra pigmentleri var ki bunlar renk veriyor. Hem dışkıya renk veriyor hem de safranın o sarımsı rengini veriyor. Yine kolesterol dediğimiz bir madde var, bir tür yağ. Yağ asitleri ve bilirubin dediğimiz yine maddeler var safranın içinde. Safra hangi kanalla? Koledok dediğimiz kanalla on iki parmak bağırsağının Vater kabarcığına dökülüyor arkadaşlar. Şu şekilde tekrar çizeyim size. Yönleriyle birlikte çizeyim hatta. Bu tarafta pankreasımız var. Bu tarafta da ne var arkadaşlar? Safra kesemiz var. Safra kesesinden koledok kanalıyla, pankreastan Wirsung kanalıyla nereye dökülüyor? on iki parmak bağırsağının Vater kabarcığı dediğimiz bölümüne. Şuraya da on iki yazayım. Aklınızda kalsın. Ee, burada yağları daha küçük yağ damlacıklarına parçalayarak nasıl sindirim yapıyor? Mekanik. Safranın içinde enzim var mı? Yok. Kimyasal sindirim yapar mı? Yapmaz. Dikkat. Kimyasal sindirim yapmaz. Safranın içinde enzim yok. Bunları da e, mutlaka hafızaya atın arkadaşlar. Sorularda karşınıza çıkar ve safra üretmez. Kim üretir safrayı? E, karaciğer üretir. Safra tuzları yağların ve yağda eriyen vitaminlerin emilimini de kolaylaştırıyor. Böyle de bir görevi var. Bakın hem yağları mekanik sindirdi, hem yağda eriyen e, vitaminlerin emilimini sağladı. Hemoglobinin parçalanması sonucu oluşan bilirubin gibi yıkım ürünlerinin atılmasında yine rol oynuyor. Bir de arkadaşlar çok ilginç antiseptik bir özelliği var safranın. Bağırsakta zararlı bakterilerin üremesini engelliyor. Vücudumuz ne kadar muhteşem değil mi arkadaşlar? Bakın ağızda tükrüğün içinde lizozim engelledi. Midede hidroklorik asit engelledi. Bağırsağa geldik, safra yine mikroorganizmaların üremesini engelliyor. Hasta olmayalım diye bir sürü tedbir var bakın. Safranın içeriğinde bulunan maddeler ne onlar mesela? Kolesterol, bilirubin gibi maddeler. Bunların oranlarında bir bozulma olduğunda bu maddeler kristal şeklinde çökeliyor ve safra taşı dediğimiz taşları oluşturuyor ve bu safra taşları ne yapabilir arkadaşlar? E, koledok kanalını tıkayabilir. Dolayısıyla safranın ince bağırsağa ulaşması engellenebilir. Yani safra taşı oluşan insanlar yağların sindiriminde zorluk çekiyorlar. Bu safra taşları buradaki kanalı tıkadığında dediğim gibi yağların sindirimi zorlaşıyor. Ayrıca buraya geçemeyen safra kana emilmeye başlıyor. Kan yoluyla hem karaciğere gidiyor hem de vücudumuzda dolaşmaya başlıyor. İşte e, içeriği sarımsı bir renk olduğu için içinde pigmentler var demiştik. Derimiz, göz akımız sarımsı bir hal alıyor arkadaşlar. İşte bu da bir hastalığa sebep oluyor. Hastalığın adı sarılık. Bir de doğum sarılığı dediğimiz bir durum var. E, bebek ilk doğduğunda bilirubin seviyesi yüksek olabiliyor. Bu da sarılığa sebep oluyor. Bu bebekler e, emzirme sırasında bilirubin seviyesi düşebiliyor. Ya da e, hekim kontrolünde çeşitli e, yöntemlerle bilirubin seviyesi düşürülüyor. Safranın, safra kesesinin içinde taşlar çok fazla arttığında bu kişi çok rahatsızlık duyar arkadaşlar. Özellikle yağlı besinleri yediğinde e, çok rahatsızlanır. Hekime gittiğinde eğer e, inceleme sırasında çok fazla safra taşının oluştuğunu görürse hekim der ki safra kesesini alalım. Dediğim gibi üretme görevi karaciğerin olduğu için safra kesesinin alınması çok büyük bir problem yaratmıyor. Sadece bu insanlar işte e, kızartma gibi yağlı besinleri yerken sorun yaşayabiliyorlar. Bu anlamda da dikkat etmeleri gerekiyor. Evet arkadaşlar, sindirime yardımcı organları da böylece bitirdik. Artık bir dahaki dersimizde e, son noktaya doğru geliyoruz. Besinlerin kimyasal sindirimi nasıl, nerede, hangi enzimlerle gerçekleşiyor bunu göreceğiz. Sonrasında da emilim olaylarının nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Şimdi birazcık soru çözelim. Sonrasında konumuza devam edelim. Hepinize iyi çalışmalar.